Yeni dünyanın e, inşası ve değişim e, dinamikleri e, başlığıyla kısaca bir e, anlatıda bulunmak e, istiyorum. E, yeni dünya dediğimiz zaman e, aklımıza hemen e, bin yıl söylemleri üzerinden iki binli yıllar geliyor ama e, aslında e, iki binli, iki binli yılların e, arka e, planını e, besleyen e, gelişmeler paylaşım savaşları olarak da bildiğimiz iki dünya savaşı sonrasında, yani bin dokuz yüz ellilerden sonra başlayan ve somut olarak bin dokuz yüz altmışlarda kendini gösteren bir takım temel değişimlerle birlikte başladı. Yeni dünya dendiği zaman aslında daha da geriye gidiyoruz. Modernizm aklımıza geliyor. Batı'da ortaya çıkan sanayi devrimi, bilim devrimi, teknoloji devrimi, Fransız devrimi gibi devrimlerle birlikte yeni rejimin kurulmasıyla yeni dünyanın ortaya çıktığını biliyoruz ama bu yeni dünya kendisini yeniden e, yeniledi. Ne zaman? bin dokuz yüz ellilerden sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeni dünya düzeni e, adıyla e, yeni bir e, dünya sistemi ortaya çıktı ve bu dünya sistemini ortaya çıkaran yeni devrimlerle e, karşılaştık. Nedir bunlar diye baktığımızda e, hemen başlıklarla ifade etmek istiyorum. E, önemli gelişmeler bunlar, devrimsel nitelikli gelişmeler. Mekanik teknolojiden elektronik teknolojiye geçiş önemli bir devrimsel değişimi ifade ediyordu. Özellikle bugün yapay zekayı ortaya çıkaran mikroçiplerin icadı ve interneti günümüzde iletişimin temel altyapısı olarak ortaya çıkaran fiber optik kablonun icadı bu mekanik teknolojiden elektronik teknolojiye geçişle yaşandı. Hemen bunun akabinde Fordist üretimden postfordist üretime, yani esnek üretime geçiş önemli devrimsel bir nitelikti. Daha farklı bir çerçevede meydana gelen gelişme ise şu idi: modernizmin, modernizme yönelik eleştirilerin yoğunlaşması ve postmodernizmin yükselişi, özellikle edebiyat, sanat, mimari ve kent tasarımı üzerinde etkili olmaya başlamasıyla birlikte yeni bir sosyal bilim felsefesi ortaya çıktı. Tabii bu yeni sosyal bilim felsefesi modernizmin temel aldığı genellemeci, yani makro büyük teorilerden vazgeçiş ve küçük açıklamalar, bağlamının bağlamı üzerinden açıklamalar diye ifade ettiğimiz yaklaşımlarla birlikte bu yeni sosyal bilim felsefesi tahkim edildi. Bir başka değişim dinamiği bu dönemde yine otoriter ulus devlet modeli, özellikle bin dokuz yüz otuzlu yıllardaki Hitler modeli diyebildiğimiz e, faşizmin de etkisiyle birlikte, faşist rüzgarların etkisiyle birlikte otoriterleşen e, ulus devlet e, modeli e, liberal özellikler e, kazanarak e, çoğulculuğun ön plana e, çıktığı e, bir yapıya doğru e, ileri evrildi e, ve bununla birlikte refah devleti e, anlayışında e, ve politikalarında bir yükseliş e, ortaya çıktı. Bu da e, devlet modelinde özellikle e, önemli bir değişimi ifade ediyordu. Tabii aynı zamanda bu dönem bir paradoks gibi e, görülse de e, Soğuk Savaş e, dönemine bağlı olarak e, bloklaşmalarında sertleştiği e, bir dönem oldu. Yani bir taraftan liberalleşme ve çoğulculaşma dediğimiz süreç ama öbür taraftan da e, Soğuk Savaş'ın etkisiyle e, ki e, bin dokuz yüz ellilerden sonra kurulan yeni dünya düzeninin temelinde de aslında e, üç oluşum vardı. Cemiyeti Akvam yani Birleşmiş Milletler, NATO ve Varşova e, Paktı'nın e, oluşumu. E, dolayısıyla e, bu yapılanmayla birlikte e, bloklaşma ve Soğuk Savaş dediğimiz e, süreçte bu dönemde önemli bir değişim dinamiği olarak karşımıza çıktı. Bütün bu gelişmeler yeni dünya dediğimiz, bugün aslında yeni dünya dediğimiz e, anlayışın, perspektifin temellerini oluşturdu ve bunlar aynı zamanda birer önemli değişim dinamikleri oldu. bin dokuz yüz seksene geldiğimiz zaman, bin dokuz yüz seksen sonrası e, sürece, özellikle bin dokuz yüz seksen iki bin arası di-, diyebileceğimiz sürece geldiğimizde bu gelişmeleri tahkim eden yeni gelişmeler ortaya çıktı ve yeni dünyayı biraz daha somutlaştırdı. Ee, özellikle Soğuk Savaş döneminin sonlanması, bu Glasnost, Perestroika e, politikalarının hayata geçmesiyle birlikte Sovyetler Birliği'nin, Yugoslavya'nın dağılması e, ve Avru-, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, ön plana e, çıkarak işte kutupsuz dünya ya da tek kutuplu dünya e, anlayışının e, yükseltilmesi, e, bu önemli bir e, gelişmeydi bin dokuz yüz seksen sonrasında. Yine bu gelişmeye paralel e, olarak e, küreselleşme söylemleri güçlendirildi. Küreselleşme söylemleri bu dönemde e, oldukça olumlu anlamlar da yüklenerek e, yükseltildi. Özellikle e, paranın bütün dünyayı dolaşacağı küresel kapitalizmle birlikte e, söylemleri e, geliştirildi. E, aynı zamanda bilginin e, özgürce dolaşacağı e, anlayışı e, üzerinden, e, yani merkezsizlik e, söylemi üzerinden olumlu bir anlam e, atfedildi. Ama iki binli yıllara e, geldiğimizde e, özellikle on bir Eylül saldırılardan son-, saldırılarından sonraki e, süreçle birlikte e, aslında küreselleşmenin öyle hiç de e, merkezsizleşme olmadığı, e, paranın da bilginin de siyasetin de merkezinin e, olduğu, e, dünyaya hükmetme ve dünya egemeni olma e, arzusunun Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde vücut bulduğu bir fotoğraf e, karşımıza çıktı ve ondan sonra küreselleşme karşıtlığı dediğimiz e, söylemler e, kendisini göstermeye başladı.